Tren sürüyor. Hadi bakalım. Bay bay. Direksiyon tut, düt düt yap. Düt düt. Çuf çuf tren geliyor. Çuf çuf tren. Kurbağaya mı bindin sen, yeşil kurbağa? Sen de mi yeşil kurbağasın? Yeşil, turuncu, pembe, mor, limon sarısı. Derin. El salla Derin. Dero. Merhaba. Güle güle. <laughs> Bay bay. Çuf çuf çuf.
Nereye?
Tren geliyor.
Oo, sen çuf çufu mu kullanıyorsun? He?
Çuf çuf çuf. Tren, tren, sevimli tren. Hadi bakalım. Bay bay. Giden arkadaş hala bağırıyor. <laughs> İndiğine çok üzüldü. Derin de bu arada trenini sürüyor. Çok çok çok. Şu trenin şaşkın suratı. Şaşkın gözleri. Merhaba.
Korna çal, korna.
Korna çal Derin. Düt düt yap.
Çuf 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 çuf.
Çuf çuf gidiyor tren. Çuf çuf. Çuf çuf tren. Ay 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 ay.
İnmiş gidecek
Evet. 8 çiziyor tren. Yerde 8 çizerek gidiyor. Hadi bakayım sana. Bu tren biraz da tırtıla benziyor. Kurbağadan tırtıl yapmışlar gibi, değil mi anneciğim? Şimdi bu taraftan geliyor. Ters taraftan geliyor şimdi. Merhaba. Derin bize bakmıyor ki. Çuf çuf. Bitti. Hadi bakalım, inme vakti şimdi, tamam mı?